Aracımızı alalım.
Araba var.
Var.
Hangisi?
Partinin arabası. Ayakta ayakta gidiyor.
Sağ olun, yukarıya gideceğiz. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Buyurun efendim.
Merhaba kızım. Nasılsın? Sağ olun.
Merhaba abla, nasılsın?
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Ben deyim. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Sağ olun.
Pardon. Teşekkürler. Pardon.
Kaçıncı kata çıkıyoruz? Olsun ya, yürüyoruz ya. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizin de toplantınız var. Hadi bakalım, başarılar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kazakistanlı.
Öyle mi?
Evet.
Ha, güzel.
Hanımım Kazak benim. Çocuklarım da burada.
Ne güzel.
Sizi televizyondan görüyorlar, çok seviyorlar. Buyurun.
Buyurun arkadaşlar.
Evet, çekiyorum.
Tamam.
Tamamdır.
Adamın kameraya geldi. Vallahi ya.
Halkçı Kemal! Halkçı Kemal! Halkçı Kemal! Halkçı Kemal! Çekin bakalım, git çekin gel. Tamam.
Çeksene şuraya bir.
Tamam.
Teşekkür ederim başkanım.
Efendim? Değerli arkadaşlar, bugün 17 Aralık Şeb-i Arus, Hazreti Mevlana'nın Hakk'a yürüdüğü tarih. Onu sadece bu topraklar değil, bu toprakların insanları değil, bütün dünya takdir ediyor. Böylesine değerli bir insanın bu topraklarda yetişmesi bizim gurur vesilemiz. Onun düşünceleri, onun felsefesi, insanlığın felsefesidir. Bugün Hazreti Mevlana'yı ziyaret ettik, Fatiha'mızı okuduk.
Ailesiyle birlikte oldum burada. Yaşayan kuşaklarıyla kısa bir sohbetimiz oldu. Onlara teşekkür ettim. Mevlana'nın özelliği insanlığı kucaklamasıdır. Mevlana'nın özelliği alçak gönüllü olmasıdır. Mevlana'nın özelliği bilgiye önem vermesidir. Mevlana'nın özelliği insana farklı gözle bakmamasıdır. Mevlana'nın özelliği yüreğinde kin tutmamasıdır. Mevlana'nın özelliği bütün kainatı sevmesidir. Mevlana'nın özelliği onu Mevlana yapan değerlere sahip olması ve onu dünyaya yansıtmasıdır. O nedenle Mevlana bizim topraklarımızın yetiştirdiği ender şahsiyetlerden birisidir. Onun Hakk'a yürüdüğü bir günde burada olmak da bizim için onur vesilesidir.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.
Çıkıyor mu?